Ne olacak bu ülkenin hali aşkım ya? Niye bu, her şey bu kadar zor? Sadece bizim ülkede değil, tüm dünya ülkelerinde sıkıntılar var. Evet, ekonomi, kültür seviyeleri farklı olabilir. Sıkıntı aynı arkadaşlar. Savaş ilk çağlardan beri var ve savaşı kabul edeceksiniz. Dünyanın kıyamete kadar bu savaşlar devam edecek. on bir Eylül'den sonra silahlanma bu kadar arttıysa bu zaten bir savaşın hazırlığıdır. Devletler niye savaşa ihtiyaç duyarlar? Çünkü şirketler büyüdüğü zaman devletlerden daha büyük güçlü olduklarında devlet bunu engellemek ister. Pandemiyle birlikte yaptıkları işte kurallar koydular, devleti dinleyeceksin, dışarı çıkamayacaksın, şöyle olacaksın falan. Devlet otoritesini tekrar pandemiyle ele aldı. <coughs> Savaşların olmasının sebeplerinden bir tanesi. Savaş evet, ülkede korku yaratır, dünyada korku yaratır ve insanlar devlete güvenmek zorunda kalırlar. Tüm devletler için söylüyorum bunu. Ve her zaman dışarıda bir kötü bulun. Avrupa'ya, Amerika'ya bakın, işte o kötü, Orta Doğu kötü, biz de iyiyiz. Düşmanı bulup içini boşaltırlar.